Sedat Peker on beş Temmuz'u Birleşik Arap Emirlikleri finanse etti. Sedat Peker de o sebepten Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaçtı iddialarına ilişkin kendisinden özür dilenmesini istedi. Değerli dostlar, videomuzun detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen köşesinde de bir zil var, onu da aktif ederseniz yeni videolar geldiğinde ilk siz haberdar olacaksınız. YouTube hesabından yayınladığı videolarla çeşitli iddialarda bulunan ve bir süredir sadece Twitter'dan paylaşımlar yapan Sedat Peker, kendisine hain diyen isimlere Twitter'dan yanıt verdi. Sedat Peker, son yaptığı paylaşımlarda on beş Temmuz'u Birleşik Arap Emirlikleri finanse etti. Sedat Peker de o sebepten Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaçtı iddialarına ilişkin kendisinden özür dilenmesini istedi. Sedat Peker yaptığı paylaşımda Birleşik Arap Emirlikleri'nde oturumum var. Hakkımda çıkarılmış herhangi bir kırmızı bülten kararı yok. Uluslararası hukuka göre beni bulunduğum ülkeden hiçbir ülke alamaz. on beş Temmuz'u Birleşik Arap Emirlikleri finanse etti. İnsanlarımız onların yüzünden şehit oldu. Sedat Peker de Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiği için haindir diyen gazeteciler ve siyasetçiler bu sözlerinden dolayı benden özür dilemezseniz sizin kahpe, namussuz, şerefsiz olduğunuzu tüm dünyaya haykırmaktan geri durmayacağım ifadelerini kullandı. Sedat Peker ayrıca kendisinin bulunduğu ülkeden bir operasyonla alınmasından çekinmeyip korkmadığını, cezaevine düşmemek gibi bir çaba içinde olmadığını da sözlerine ekledi. Değil beni alacağınızı, şeyimden tavana asacağınızı bilsem de sözünden dönen namerttir. Şükürler olsun, ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Bazı namusu maaşı kadar olan gazeteciler ve siyasetçiler gibi kahpe kursağında büyümedim çok şükür. Ben hayatımın hiçbir döneminde cezaevine düşmemek için dua etmedim. Ancak birçok geceler beni insanoğlunun eline düşürmemesi için Yüce Allah'ıma dualar ettim. Beni cezaevine yollamak, öldürmek belki mümkündür ama beni küçültmek asla mümkün değildir.